Merhaba arkadaşlar. Artık atış hareketlerinin sonuna geliyoruz. Hava sürtünmeli ortamda atış hareketi bu konuyla alakalı göstereceğim son kavram. Şu ana kadar yaptığımız atış hareketlerinde hava sürtünmesi söz konusu değildi. Yani cismi serbest düşmeye bıraktık, yataya attık, yukarı doğru fırlattık. Bunların hiçbirisinde hava sürtünmesinden bahsetmedik. Peki hava sürtünmesi olunca ne olacak? Bir kere cismin üzerine artık sürtünme kuvveti etki etmeye başlayacak. Ağırlığı dışında başka bir kuvvet daha etki ettiği için cismin sürekli olarak sabit ivmeyle hareket ettiğini söyleyemeyeceğiz. Ve bu ivmenin de hep G'ye eşit olduğunu, yani küçük g ile gösterdiğimiz on metre bölü saniye kare var ya, ona her zaman eşit olduğunu söyleyemeyeceğiz. Peki ne olacak? Hadi bakalım. Elimizde şu şekilde bir cisim olsun ve hareketinin herhangi bir anında bu cisim aşağıya doğru V hızına sahip olsun. Bu cismin üzerine etki eden kuvvetleri çizip gösterelim. Aşağıya doğru cismin ağırlığı yani M G vardır. Yukarı doğru ise sürtünme kuvveti olur. Peki sürtünme kuvveti her zaman yukarı yönlü müdür? Hayır. Cisim ne tarafa hareket ediyorsa sürtünme kuvveti zıt yönde olmak zorundadır. Eğer cisim yukarı doğru hareket ediyor olsaydı sürtünme kuvveti de aşağı doğru olacaktı. Peki sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü burada nasıl hesaplarız? Sürtünme kuvvetini veren ifade K çarpı A çarpı V'nin karesidir. Genellikle K kare olarak kodlarız bunu. Peki buradaki K ne, A ne, V ne? V'nin hız olduğu aşikar. Peki K ne? K sürtünme katsayısı. Hava ile cisim arasında oluşan sürtünme katsayısı. Bunu tabii ki her ortam için, her cisim için ezbere bilmemiz gibi bir şey söz konusu değil. Sorulara baktığınız zaman göreceksiniz. Çok basit sadeleştirme işlemlerinde hemen K'ler gidecek. Peki A ne? Arkadaşlar A şudur. Cisme tepeden bakarsınız ve gördüğünüz en büyük alan A olur. Bir küreye tepeden baktığımızda gördüğümüz en büyük alan merkez dairesidir. Yani burası. İşte küre için A değeri burasıdır.
Şimdi cismin üzerine artık etki eden iki tane kuvvet var. Bu kuvvetlerle alakalı çalışmamız gerekir. Eğer M G kuvveti sürtünme kuvvetinden daha büyük ise o zaman cisim hızlanacaktır. Eğer M G kuvveti sürtünme kuvvetinden daha küçük ise o zaman cisim yavaşlar. Eğer M G kuvveti sürtünme kuvvetine eşit ise o zaman da cisim limit hızla sabit hızla hareket yapar. Peki limit hız nasıl hesaplanır? M G F S'ye madem eşit olduğunda limit hızla hareket eder, o zaman bu ikisini eşitleyelim. M G eşittir F S. Yani K kare diye yazalım. Buradan V'yi çekebiliriz. V'yi çekersek eğer V eşittir M G bölü K çarpı A'nın karekökü olacaktır. Bu limit hızdır. V limit M G bölü K A'nın karekökü şeklinde yazılabilir. Peki nerede işimize yarayacak? Hadi şöyle bir soru yapalım. Elimizde iki tane cisim olsun. Bunlara K ve L cisimleri adını verelim. K cisminin kütlesi M kadar, L cisminin kütlesi de dokuz M kadar olsun. Buranın yarıçapı R, buranın yarıçapı iki R kadar. Bu K cismi küre şeklinde, burası da R kadar olsun. Ve limit hızlar oranı V K bölü V L nedir acaba? Bunu sorsun bize. Şimdi burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Limit hızın formülünün V eşittir M G bölü K A olduğunu söylemiştik. K'lar zaten bu sorularda sabit olacaktır. G'ler de sabit sayı, oranlarda bunların bir önemi yok. Oran sorduğu için bunları göz ardı edebilirim. M'ler ve A'larla çalışacağız. Şimdi A dediğimiz şey burası için merkez dairenin alanı. Bunu pi r kare ile hesaplarız. Peki böyle bir cisme tepeden baktığımızda gördüğümüz en büyük alan neredir dersek? Şurasıdır. Burası da pi çarpı iki r'nin karesi, yani dört pi r karedir. Şimdi formülde bunları yerine yazıp V K bölü V L'yi bulalım.
Şunları gene G'leri K'ları yazayım. Sadeleştirmede görün. K çarpı pi r kare olarak yazdım. Bunun kareköküydü. Bölü. Burası da karekök içerisinde dokuz m çarpı G bölü K çarpı dört pi r kare. Bunları aynı kök içerisinde yazabiliriz. Şöyle olacaktır. M G bölü K pi r kare çarpı, şunu da ters çevirip çarparsak K çarpı dört pi r kare bölü dokuz M G oldu. İşte M G'ler birbirini götürdü, pi r kareler birbirini götürdü, K'lar birbirini götürdü. Kök içinde dört bölü dokuz, o da iki bölü üç olacaktır. Böylelikle K ve L cisimlerinin limit hızlarının oranlarını bulmuş olduk. Bu örneğimizde cismi bir ve sıfır hızıyla yukarıya doğru fırlatmış olalım. Daha sonra cisim burada bir son hızla aynı hizadan geçmiş olsun. Önce bu iki hızı kıyaslayalım. Eğer hava sürtünmesi olmasaydı cismin son hızıyla ilk hızının büyüklükleri birbirine eşit olacaktı. Yani V sıfır büyüklük olarak V sona eşit olacaktı. Bu hava sürtünmeli, hava sürtünmesiz ortamda, yani sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda böyleydi. Peki şimdi nasıl? Şimdi bunlar birbirine eşit değildir. Tahmin edeceğiniz gibi ilk hız daha büyük bir değerde olacaktır. Çünkü yol boyunca sürtünme kuvveti iş yapacağı için cismin mekanik enerjisini azaltacaktır. Sürtünme kuvvetinden dolayı cismin hızı azalacak. Şimdi çıkış süresiyle iniş süresini kıyaslayalım. Buradan fırlattığımız cismin tepeye çıkış süresine T bir, aşağı iniş süresine de T iki dersek eğer ve bunları kıyaslarsak, tam tepe noktasına çıkış ve tepe noktasından inişleri kastediyorum burada tabi. V sıfır hızı daha büyük bir değer olduğuna göre, V sona göre daha büyük bir değer olduğuna göre daha kısa sürede çıkacaktır. O yüzden T bir süresi ve T iki süresi arasında böyle bir ilişki yazabiliriz. Bu dersimizde hava sürtünmeli ortamda atış hareketini işledik. Ve bu konuyla beraber de atışlar konu anlatımını tamamen bitirmiş oluyoruz. Hepinize hayırlı olsun. Sınavlarınızda bol şans, başarılar dilerim. İyi çalışmalar.